Değerli Sıla Türkoğlu severler, Emanet dizisinde yıldızları parlayan ve herkes tarafından beğeniyi toplayan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yeni görüntüler geldi. Bildiğiniz üzere tatil görüntüleriyle şu sıralarda Türkiye'de en çok konuşulan isimlerden birine çevrilen Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun Alp Nevruz ile tatil görüntüsü gündem olmuştu. Alp Nevruz ile tatile çıkan oyuncu Sıla Türkoğlu'nun tatilden muhteşem fotoğrafları ve yepyeni görüntüleri geldi. Başarılı çiftimizin göz alıcı yepyeni paylaşımları ve özel görüntüleri sizler için kanalımızda.